Evet arkadaşlar, bugün sizlere bayağıdır oyun videosu çekiyorum ve bayağıdır oyun videosu çektiğim ya da bazı shortslarımda çektiğim şeyleri işte bu X-Recorder sayesinde yapıyorum. Hatta şu anda gördüğünüz üzere X-Recorder hemen bu üzerine geldi, hemen şöyle çekelim. Bunun sayesinde arkadaşlar video videoyu güzel çekebiliyorum. Hatta bir size içini göstereyim. Bakın yüklediğinizde tabi böyle olabiliyor. Bu yani zaten böyle oluyor. Benim gibi yani şu anda yüzen top olmasını istiyorsanız biliyorsunuz az önce yüzen top dedim. Yüzen top yaparsanız isterseniz buradan ekran görüntüsüne basıp ee, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da yüz kamerasına basıp böyle benim şu an gördüğünüz üzere yüz kamerasını da çalıştırabilirsiniz. Ya da fırçayı getirip bu mesela köşede böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Tabii e, bunların hepsi bunun içinde var. Mesela ben şu an kaydediyorum. Şurada araç gereçler var. Sonra şurada fırça var. Durdurma ve başlatma var. Ve videoyu bitirme var. Ben genelde böyle videolar videoları böyle çekiyorum. Bakın hatta şu anda gördüğünüz üzere bir sürü video var burada. Evet. Siz de bence yüklemenizi tavsiye ederim. YouTube kanalı olanlar için tavsiye ediyorum bu şeyi. Google Play Store'den indirebilirsiniz. Yani reklam olmasın ama sadece söylüyorum. Evet. Ve görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bence bu uygulamayı indirin. Çünkü bu uygulama mükemmel bir şey. Ve o zaman bay bay.